Evet arkadaşlar, İddaa Man kanalına hoş geldiniz. Bugün İngiltere Ligi'nin oynanmış 12-17. Haftaya kadar oynanmış BET 365 oranlarını sizlere yazdım. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar, İngiltere Premier Lig oranları var. Bu yıldız koyduğum yerler tekrar etmiş oranlardır arkadaşlar. Şimdi sizlere bu yazdığım oranları göstermek istiyorum tek tek. Siz de bir teker teker bakın. Ben yavaş yavaş çekiyorum. Siz de bakabilirsiniz. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz bu arada. İddaa Man sayfasına hoş geldiniz tekrar arkadaşlar. Tek tek gösteriyorum sizlere. Şunlar arkadaşlar MS 1 0 ve deplasman takımı skor 2.5 üst ve 2.5 alt oranları. Bunları tek tek size gösteriyorum. Siz de kontrol edersiniz. Yavaş yavaş bakın arkadaşlar. Tekrar eden oranlarımız var. Burada işaretledim. Bunlar gelen skorlarımız. Bunlar 2.5 üst, 2.5 alt arkadaşlar. Bunları unutmayalım. İngiltere Premier Ligi'nin 565 oranları bunlar. Bunlar böyle. Kapanış oranları. Altını çize çize söylüyorum. Kapanış oranları. İngiltere Premier Lig BET 365 kapanış oranları arkadaşlar. İddaa Man kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi sizlere göstermiş olduğum oranları analiz yapacağız. Bakalım hangi oranlar birbirini tekrar etmiş, hangi oranlar birbirini arka ardı sıra gelmiştir. Excel yerine bunları yapıyorum arkadaşlar. Deftere yazmak daha kolay, daha basit, daha hızlı gidiyor. Bilgisayar başında pek olamadığım için kusura bakmayın. Böyle sizlere yardımcı olmak istiyorum. Siz de kusura bakmayın arkadaşlar diyerekten oranları tek tek gösteriyorum sizlere. Bakınız. Yavaş yavaş geçiyorum. Kontrol edin. Videoyu durdurabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Siz de yazabilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Teknoloji çağındayız. İddaa Man kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi tekrar eden oranlara geldi. İngiltere analiz sayfasına hoş geldiniz. 1.70 oranında başlayan 1.72, 1.75, 1.70, 1.73, 1.71 oranında başlayıp da bütün maçlar genellikle 1 olduğunu görün. Şurada 2, 4, 6, 8, 9 maçın 7'si 1 görüyorsunuz. Şimdi 2.05 ile başlayıp da bir maçların genellikle hepsi KG var ve mutlaka 3 yani 0 gelmiş. Şu oran biraz karışık arkadaşlar. 2.10, 2.25'te başlayıp oranlarımız 2.0, 2, 1 ve 0 olmalı ama genellikle 2 herhalde. Deplasman takımı almış.
Diye gösteriyoruz burada. Bu oranlar 17. hafta İngiltere Ligi'nin BET 365 kapanış oranlarının tekrar edenleri arkadaşlar. Başka sayfamız yok. Bu oranlara dikkat edelim. Bu orandan geldiği zaman mesela 1.70 geldiği zaman arkadaşlar yapıştır gitsin hemen 1. Veya burada oran mesela burada 1.70, 2.0, 2.25 mesela maçlarda yok veya göremediniz. Hemen analiz sayfamızı tekrar çeviriyoruz. Buradan tek tek bakabilirsiniz. Hatta şöyle biraz yakından çekeyim ki siz de görebilirsiniz. Diğer bir videomu da seyretmeyi unutmayın. Orada da Türkiye Süper Lig'in BET 365 kapanış oranları var. Onu da takip edin. En son yayınladığım video 1.95 oranında analizim var. Onu da mutlaka seyredin. Diğer bir videomdur arkadaşlar. Bundan sonraki videom İspanya 2. Ligi olacaktır. O da ayrıntılı. HT, FT'de yani ilk yarı ve ikinci yarı sonuçları da var. Onları da mutlaka göreceksiniz. 2.5 üst, 2.5 alt. Bunlara dikkat edelim. İngiltere kapanış ligi kapanış oranları BET 365, tekrar vurguluyorum. İddaa Man kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.